Ee, biraz daha geriden alalım. Evet.
Başladı. Bahar Hanım merhabalar.
Merhaba. Herkese merhaba ve e, yirmi dört Aralık'ı yirmi beş Aralık'a bağlayan e, artık yeni yılın özellikle e, belli bir e, dünyanın büyük bir bölümü için, Hristiyan alem için önemli olan bu kutsal gününde e, Hristiyan vatandaşlarımıza ve bugünü kutlayan dünya vatandaşlarına, e, anan dünya vatandaşlarına ve hepimize hayırlı olmasını dileyerek başlamak istiyorum sözlerime. E, herkese mutlu yıllar. E, benim adım Bahar Özay. iki bin on dört yılından itibaren Boğaziçi Üniversitesi himayesinde ağırlamakta olduğumuz Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Çözümleri Ağı'nın koordinasyonunu yürütmekteyim. Bugün çok e, önemli ve benim için çok değerli bir e, görevi e, yürütmek üzere e, bana bu görevi tevdi eden değerli Profesör Doktor Meltem Onay hocamıza çok teşekkür ediyorum. Sürdürülebilir Tarım Gıda Platformu olan Cemre Hareketi liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı Tarım Reformu Genel Müdürlüğü, Kibele Project, C H for Climate Coalition desteğiyle gerçekleşen atıl tarım arazilerinin iklim değişikliğine uyumlu etki kullanımı zirvesinin bugünkü özel oturumunda arazi ekonomisinden inovatif yaklaşımlar konusunu ele alıyor olacağız. Ee, çok çok değerli bir e, konuğum var. Nazlı Arıkan, Avrupa İmar ve Yatırım Bankası'nda E B R D'de tarım ve gıda konusunda kıdemli bir uzman. Aynı zamanda Boğaziçi Üniversitesi'nde İktisat bölümünde de e, misafir öğretim görevlisi olarak ders vermekte. Bankacılık ve tarım alanında, aynı zamanda tarım ve gıda alanında yapılan çalışmalara bankacılık sektörünün nasıl baktığını, e, özellikle son dönemde e, Türkiye içinde Avrupa Yeşil Mutabakatı ve Paris Antlaşması'nın onaylanması sürecinde gerçekleştirilecek bir dizi çalışmada Nazlı Hoca'yı e, daha sık anıyor ve onunla görüşüyor olacağımızı biliyoruz. on yılı aşkın süredir e, E B R D'de görev yapan e, sevgili Nazlı Hanım, agribusiness e, bağlamında e, aslında hem Avrupa'da hem dünyada hem de Türkiye'de olanları bizlerle paylaşacak. Benim de kendisine değerli sorularım var. Öncelikle sevgili Nazlı Hocam hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. E, bize biraz E B R D nedir? Avrupa Yatırım ve Kalkınma Bankası'nın Türkiye ölçeğinde yaptığı çalışmalar nedir? Türkiye e, E B R D'nin portföyünde nasıl bir değer bulmakta? E, bundan bahsederseniz çok sevinirim.
Tabii, merhabalar Bahar Hanım. Çok teşekkürler. Ee, öncelikle izleyicilere de merhaba demek isterim. Ee, bu sizin de belirtmiş olduğunuz gibi bu organizasyonda emeği geçen herkese de ayrıca teşekkürler. Ee, birçok kişi dediğiniz gibi E B R D'yi duymuştur. Ee, son zamanlarda özellikle medyada, gündemde çok fazla yer alıyoruz. Ama ben kısaca Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası nedir? Hangi coğrafyalarda faaliyet gösteriyor ve özellikle Türkiye'deki operasyonlarını çok kısaca detaylara girmeden önce sizlere özetlemek isterim. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nin dağılımı sonrasında kuruluyor. E, altmış üç tane kurucu ülke var. Türkiye'de doksan bir yılında bu kuruluş aşamasında katılan kurucu ülkelerden bir tanesi, yüzde birlik ortaklık payı ile birlikte. Ve ayrıca iki tane de uluslararası kuruluş var. Bunlar Avrupa Birliği ve Avrupa Yatırım Bankası. E, bankanın kuruluş amacı, e, özellikle Sovyetler Birliği'nin dağılımından sonra bu ülkelerde özel eko-, e, özel ekonomiye geçişi desteklemek adına, e, kuruluyor. Ve şu anda otuz dokuz ülkede faaliyet gösteriyoruz. E, Türkiye'de ise faaliyetlerimize iki bin dokuz yılında başladık. Şu soru belki sorulabilir. E B R D, e, Türkiye bir Sovyetler Birliği ülkesi değil. Neden Türkiye'de faaliyetlerine başladı? Biz aslında, e, Türkiye'deki faaliyetlerimize iki bin dokuz yılında başlamamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi şu misyonla yola çıktık. Güneyde daha temiz bir deniz, kuzeyde daha hızlı ulaşım, batıda yeni kent taşımacılığı, iç bölgelerde kadınların yönetimdeki işletmelere yardım edebilmek, doğuda daha az gelişmiş bölgelerde küçük ve orta ölçekli işletmelerin yani KOBİ'lerin yeniden yapılandırılması ve bütün bölgelerdeki enerji tasarrufu ihtiyacından yola çıkarak da E B R D iki bin dokuz yılında Türkiye'deki operasyonlarına başladı. E, ve, e, çok kısa bir zaman, e, zarfı içerisinde, e, E B R D'nin faaliyet gösterdiği coğrafyalar içerisinde de bir numaralı ülke haline geldik. iki bin dokuz yılından itibaren, e, şu zamana kadar yaklaşık on dört milyar euro tutarında finansman sağladık. Bizim diğer bankalardan bizi ayıran en önemli özellik de biz sadece finansmanı kredi olarak vermiyoruz. Ayrıca şirketlere öz sermaye, e, ortaklığında da bulunuyoruz.
E, ve biz kendimizi sadece bir finansör olarak değil, çalışmakta olduğumuz tüm farklı kurumlarla uzun vadeli bir partner olarak bizi görmelerini istiyoruz. E, dediğim gibi Türkiye'de on dört milyar euroya yakın yatırımda bulunduk. Sadece iki bin yirmi bir yılında Covid'in etkileri, e, yaşanan hem global hem, e, e, Türkiye'nin içerisindeki makroekonomik krizlere rağmen bu senede toplamda bir buçuk milyar euroya yakın yatırımda bulunduk. E, ilerleyen zamanlarda daha detaylı açıklarım ama biz hep, e, şunu söylüyoruz. Bizim vermiş olduğumuz bir euro aslında çarpan etkisiyle piyasaya etkisi iki, e, çarpanla, e, iki katına çıkıyor. Bundan dolayı da aslında belki bir buçuk milyar euro Türkiye gibi çok büyük bir ekonomide küçük bir tutar ama çarpan etkisinden dolayı da büyük yer tutuyoruz. Dediğim gibi Türkiye'de özel sektörü desteklemek için varız. Tarım ve gıda sektörü de bundan, e, en önemli öncelikli sektörler arasında geliyor. Bugüne kadar da tarım ve gıda alanında yaklaşık bir milyar euro tutarında biz gene finansman sağladık. E, tabii bunu şöyle ben ikiye ayırmak istiyorum. Bunlar bizim direkt olarak finansman sağladığımız ki bu E B R D'nin toplam portföyü içerisinde yaklaşık yüzde onuna tekabül ediyor. Tabii bunun dışında biz çalışmakta olduğumuz partner bankalarla birlikte de aslında yılda otuz iki binden fazla çiftçiye, KOBİ'ye finansman sağlıyoruz. Özellikle burada bu organizasyonda da emeği geçen TÜRSEF, MİTSEF organizatörlerine de ayrıca teşekkür etmek isterim. Ee, tabii Kalkınma Bankası olduğumuz için bizim için belli öncelikli alanlar var. Sadece finansman vermiyoruz. Finansmanın yanı sıra her yapmış olduğumuz projenin ekonomiye bir katkısı olması gerekiyor ve biz bunu da değerlendiriyoruz. Bu bağlamda bankanın öncelikli altı tane misyonu var. Ben sadece birkaç tanesini bizim için özellikle bugünkü, e, konu bağlamında da örtüştüğü için birkaç tanesinden özellikle bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi, e, yeşil, e, ekonomiye geçişin sağlanması. Özellikle sanayileşme, sera gazı emisyonu, iklim değişikliği ile ilgili artan sorunlarla bizim finanse ettiğimiz projelerde bu sorunların giderilmesini biz hedefliyoruz. Yeşil ekonomi özellikle, e, Paris, e, e, Sözleşmesi ile birlikte günümüzde artık iklim değişikliği sorunları çok büyük önem kazanıyor ve biz her projemizde bu sorunları, e, giderici, e, projeleri finanse etmeyi önceliklendiriyoruz. Bizim için diğer önemli bir konu ise toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması, yani fırsat eşitliğinin yaratılması. Bu bağlamda gene ne yapıyoruz? Finanse ettiğimiz, yer aldığımız projelerde kadının iş gücüne katılımı, kadın ve erkeklerin aynı haklara ve fırsatlara sahip olması gerekiyor.
E, demiştim, özellikle KOBİ'lerin, küçük, orta, büyük ölçekli şirketlerin az gelişmiş bölgelerde özellikle aile şirketlerinin kurumsallaştırılması da bizim diğer öncelikli misyonlarımızın arasında. Şimdi gene E B R D tarım ve gıda sektöründe biz bugüne kadar neler yaptık dersek, şunu E B R D olarak biz, e, çok önem veriyoruz. Şunu biliyoruz ki Türkiye zirai anlamda dünyanın en büyük yedinci ülkesi ve herkesin bildiği gibi her yıl on yedi yirmi yedi milyar to-, dolarlık bir ihracat gerçekleşiyor. Bu çok kayda değer, e, büyük bir rakam. E, ve biz de dediğim gibi, e, bu, e, ekonomiye, e, bugüne kadar toplamda yaklaşık bir milyar euroyla destekte bulunduk. Şimdi bizim, benim de, e, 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 çalışmakta olduğum agribusiness sektörü, aslında biz bunu tarım ve gıda sektörü şeklinde adlandırıyoruz ve gıda zincirinde yer alan, e, tüm şirketlerle bizler çalışıyoruz. Bu bağlamda, e, birincil tarımdan, e, gıdanın dağıtımı, e, zincir marketlerden ayrıca gıdanın paketlenmesine kadar çok geniş bir yelpazede, e, müşteri portföyümüz bulunmakta. E, e, hı hı.
Belki bu noktada şunu sormak istiyorum ee, sevgili e, Nazlı Hanım. Biliyorsunuz ki bizim için hani sürdürülebilir bir yaşam, sürdürülebilir gıda çok önemli. Siz de tam bu noktadan bahsediyorsunuz. Ee, aslında kırsaldan kente, kentten kırsala olan iletişim çok kritik. Bu bağlamda aslında üreticiyi destekleyebilmek, geleceğe daha umutlu bakabilmemiz için, çünkü çok önemli bir e, Profesör Doktor Murat Türkeş hocamızın da dikkatimizi çektiği önemli bir kuraklıkla bir taraftan Türkiye boğuşmakta. Bu bağlamda çiftçilerimize nasıl bir yol haritası önermektesiniz? Türkiye'yi bekleyen önümüzdeki yıl çok e, ağır bir e, problem olarak duruyor. Burada yaptığınız çalışmalar var mı? Özellikle son dönem e, Türkiye'ye yönelik yaptığınız çalışmalar arasında.
Evet, tabii ki de. Ee, Bahar Hanım, biz de şuna inanıyoruz ki sürdürülebilir tarım için sürdürülebilir finansman çok önemli. Tarımda enerji verimliliği yatırımları, özellikle iklim değişikliğinin olumsuz etkilerinin azaltılması, e, enerji maliyetlerinin etkin yönetimi, tarımsal üretimde verimlilik, hasılatın artırılması nasıl yapılabilir? Tüm, e, çalışmakta olduğumuz projelerde bunu, e, e, arıyoruz ve bu konularda neler yapabiliriz? E, banka olarak sadece finansman değil, e, teknik danış, teknik destek de sağlıyoruz. Yani ne yapıyoruz? Hem yurt içinden hem yurt dışından çok geniş bir coğrafyada faaliyet gösterdiğimiz için mesela, e, özellikle, e, E, artık Rusya'daki operasyonlarımız durdu ama Doğu Avrupa ülkeleri, Polonya e, bunlardan bir tanesi. Özellikle Ukrayna'daki e, tarım konusundaki bazı pratikleri burada kendi e, çiftçilerimizde nasıl uygulayabiliriz? Bunlarla ilgili çalışmalar yürütüyoruz. Tabii ben e, şunu da altını e, çizmek isterim. E, bizim Türkiye'de bir İstanbul, bir Ankara'da olmak üzere iki tane ofisimiz var. Bu nedenle de aslında yapmış olduğumuz işleri iki kola ayırıyoruz. Bir bizim direkt ulaşabildiğimiz e, ve etki sağlayabileceğimiz müşteriler. Bu bağlamda kısa, orta, büyük ölçekli birçok şirketle çalışıyoruz. Bir de çalışmakta olduğumuz partner bankalarla özellikle sürdürülebilir tarımın e, desteklenilmesi adında programlar geliştiriyoruz. Bunun altında şu zamana kadar yaklaşık dokuz tane e, çok büyük, e, büyük bankalardan, büyük ticari bankalardan var. Bunlara vermiş olduğumuz kaynaklar e, özellikle bu biraz önce bahsetmiş olduğum sürdürülebilir tarımı, e, iklim değişikliği, kuraklıkla birlikte getirilen sorunların çözümlenmesi adına e, birçok tüketiciye, birçok çiftçiye ulaşılabiliyor. E, Bu bağlamda da aslında çok gururluyuz. E, Çünkü yılda otuz iki binden fazla çiftçiye, KOBİ'ye bu destekler gidiyor. E, Hatta bununla ilgili ben bir tane örnek de vermek isterim e, söz buna gelmişken. E, Mersin'de bir nar üreticimiz var. Kendisi normalde zirai kredileri kullanıyor. Ancak işte birinci jenerasyon, akabinde ikinci jenerasyon işe geldi. İşte tarım yapılan alanı büyütmek istiyorlar. Ama tabii ki tarımda finansman çok önemli. Bizim gene ticari bankalardan biriyle birlikte yürütmüş olduğumuz program dahilinde geliştirdiğimiz Capital e, e, müşteri değerlendirmesi modeliyle birlikte normalde on gün içerisinde alabileceği finansman paketini üç gün içerisinde sağlayabildik. Bu şekilde de e, ne yapmış oluyoruz biz? E, ilgili bölgelerde e, ürün türlerine, e, tarımsal ürün, fiyat ve giderlerine kadar ondan sonra her bir çiftçinin ihtiyaçlarına olabildiğince hızlı çözümler sağlayabilecek modeller geliştirmeye çalışıyoruz. Bu bunlar bu yapmış olduğumuz e, çalışmalardan, bize gelen raporlamalardan öğrendiğimiz ve gerçekten çok memnuniyet duyduğumuz çalışmalardan bir tanesi. Tabii ki de nedir şu anda gündemimizde diğer önemli şeyler? Akıllı tarım, modern tarım tekniklerinin kullanılması. Bu konularda da gene e, bahsetmiş olduğum gibi partner bankalarla e, yürütmekte olduğumuz çeşitli programlar var. Ama bunun en büyük bizim buradaki misyonumuz, hedeflediğimiz nokta e, yeşil ekonomiye geçilmesi, bahsettiğim gibi iklim değişikliği sorunlarına üstünden gelinmesi ve e, E, özellikle tarımda hasılatın artırılması da e, hedeflediğimiz konulardan birisi. Tabii hep böyle birincil tarımdan bahsediyoruz ama diğer önemli bir konu da ayrıca bu e, üretimin depolanması, lojistik, bunlar da çok önemli konular. O yüzden dediğim gibi tarım ve gıda alanı çok büyük bir e, zincir bizim için. Bunların hepsiyle ilgili de çalışmalarımızı yürütmekteyiz.
E, bu anlamda aslında sigorta meselesi de devreye giriyor.
Tabii.
<clears throat> Bununla ilgili yaptığınız özellikle hani e, bu üretimin üretilmesiyle ilgili, üreticinin desteklenmesiyle ilgili çalışmalar var. Ama anladığım kadarıyla sigorta tarafında da bir takım çalışmalar yürütülüyor. E, belki buna da değinirsiniz ama ben bir çiftçiyim ve e, ne bileyim Ovacık köyünde, Çeşme'nin küçük bir köyünde, Ovacık'ta işte e, bamya yetiştirmek istiyorum. E, E B R D'ye mi gelmeliyim? Şekerbank'a mı gitmeliyim? Nasıl aslında üretici ya da çiftçi sizinle buluşabilir?
Hı hı.
Bunun yolu nedir? E, doğrudan hani o Mersin'deki nar üreticisini kıskandım. Ben ne yapabilirim?
<laughs> Ee, tabii çok güzel bir soru. E, çünkü böyle talepler de geliyor. Şimdi biz e, bir kere bir e, normal şahsi kredi vermiyoruz. E, tabii dediğim gibi İstanbul, Ankara toplamda yüz kişi tüm sektörlere bakan bir ekibimiz var bizim. E, o yüzden bizim kaynaklarımız da kısıtlı. Ama dediğim gibi biz bir verip etkiyi yüz yapmaya çalışıyoruz. Bu yüzden e, sizin Bahar Hanım, e, bizim çalışmakta olduğumuz partner bankalardan birine gidip yürütmekte olduğumuz programlardan faydalanmanızı tavsiye ediyoruz. Peki diye şunu sorabilirsiniz. Kim E B R D'ye gelmeli? E B R D kimlerle çalışıyor? E, aslında e, ondan da değineyim çok kısa. Hatta yapmış olduğumuz e, bir çalışmadan da bahsetmek isterim. E, dediğim gibi biz KOBİ'lerle de çalışıyoruz. Orta, büyük e, şirketlerle de çalışıyoruz. Aslında hepimizin de burada bildikleri işte KOBİ'ler arasında Balparmak, Kaysüt'ten, e, orta büyüklüğü şirketlerden işte Yayla Argo, büyüklerden Ülker, Eti, e, Coca-Cola içecek, e, Migros gibi çok e, geniş bir ürün yelpazemiz var. E, tabii e, mesela örnek vermek gerekirse Anadolu Grubu'nun Anadolu Etap e, şirketi özellikle meyve üretimi konusunda Türkiye'de çok ciddi yatırımlarda bulunuyor. Biz de onlara bu yatırımları kapsamında e, e, elli milyon euro tutarında bir finansman sağladık. Peki biz burada çiftçilere nasıl dokunabildik, etkimizi gösterebildik? Ee, Anadolu Etap bünyesinde e, çok ciddi anlamda e, mevsimlik tarım işçileri kullanılıyor. Tabii ki de bu e, mevsimlik iş gücü nedeniyle de, iş göçü nedeniyle de e, bu e, çiftçilerin e, çocukları, e, çocukları eğitim hayatları belli bir dönemde kesintiye uğruyor. Biz bu kredi çalışması kapsamında geldik çocukların özellikle eğitimlerini kesintisiz sürdürmeleri amacıyla e, onlara e, bir eğitim programı düzenledik ve bu, bu eğitim programı e, kapsamında yanlış hatırlamıyorsam bin iki yüz elliden fazla her yıl çocuk eğitimlerini e, alıyor. Diğer gene bu proje kapsamında e, e, özellikle kadın çiftçilerin faydalanılması için de bir eğitim programı düzenledik. Yani bu eğitim programı içerisinde katılanların yüzde yetmiş beşi kadınlardan oluşacak şeklinde. Ee, Anadolu Etap yani çok ciddi anlamda iki bin üç bine yakın mevsimsel iş, mevsimlik işçi kullanıyor ve böylelikle de biz onların yaşam ve çalışma e, koşullarını iyileştirdik. Peki nasıl yaptık bunu? Vermiş olduğumuz kredi kapsamında ayrıca bir de, teknik destek programı sağladık. Tamamıyla bankanın kendi iç kaynakları, e, ba, e, hibe programlarından faydalanarak beraber bu programları geliştirdik. Tabii gene ne yapıyoruz biz? E, bu e, iklim değişikliği, yeşil ekonomi bizim için çok önemli olduğu için bu yapılan e, e, üretimde e, özellikle e, enerji tasarrufu sağlayacak bir tarım sistemine geçilmesini destekledik. Ayrıca atık yönetimleri konusunda neler yapılabilir? Bildiğiniz gibi artık e, atık yönetimleriyle özellikle organik atıklardan yeni ürünlerin geliştirilmesi veya farklı sanayilere ham madde sağlanması çok büyük önem e, e, arz ediyor. E, ayrıca çiftçilerin toprağın yapısı, arazinin eğimi, akıllı tarım kullanılması, e, mesela burada özellikle en önemli yaptığımız noktalardan bir tanesi damlama sulama sistemine geçilerek su, e, su tüketiminde yüzde kırka kadar tasarruf sağlanmasını hedefledik. Şunu hepimiz biliyor ki, biliyoruz ki dünyadaki su tüketiminin yüzde yetmişini tarım sektörü kullanılıyor, tarım sektörü tarafından kullanılıyor. E, ve bu damla sulama yöntemiyle birlikte e, çok ciddi anlamda su tasarrufu sağlanıldı. Dediğim gibi yapılmış olan proje kapsamında evet bir finansman sağlıyoruz. Ama bunun yanı sıra da biz e, bu proje kapsamında çiftçilere, diğer e, ortaklı, ortaklık yapılarına farklı şekilde dokunuyoruz. E, bu tür küçük, orta, büyük ölçekli şirketler direkt bizimle E B R D gıda takımı, tarım ve gıda takımına ulaşabilirler. Bu tür projeleri varsa.
E, ancak e, bireysel çiftçilerimizin de özellikle bu beraber çalışmakta olduğumuz partner bankalarla iletişime geçmelerini e, ve dediğim gibi biraz önce verdiğim örnek gibi çok hızlı bir şekilde geliştirilen farklı sistemlerden faydalanarak e, değişik e, finansman enstrümanlarına e, çok rahatlıkla ulaşabilirler.
Sevgili Nazlı Hanım, inovasyon diyoruz. Sürdürülebilir finansman ve tarımda inovasyonla ilgili olarak aslında özellikle hem de özellikle mevsimlik tarım işçilerinin çocuklarına yönelik onların hayatlarını iyileştirmekten de bahsettiniz. Bu bağlamda aslında hem bunu iyileştirmek hem buradaki çocukları e, inovasyona yönlendirmek üzere E B R D'nin yaptığı bir eğitim çalışması var mı? Çünkü gelecek onların elinde. Sorunları yaşayan bu insanlar e, bizler için çok değerli.
Evet.
Biz ne zaman e, bu meselelerden konuşursak e, bütün hani finans kurumları, bilim insanlarının hani yönlendirmesiyle e, şuna dikkat çekiyorlar. Eğer bugün hep birlikte harekete geçmezsek e, pandeminin de bize gösterdiği gibi sağlık, gıda, eğitim ve finansal kriz aslında küresel iklim kriziyle de e, birleşirse gezegen bir bahar temizliği yapacak ve bizi üstünden atacak. Dolayısıyla acilen harekete geçmeliyiz diyoruz. E B R D burada nasıl bir yol almakta? E, sektör verimliliği e, gibi bir enerji verimliliğine çiftçileri yönlendirmekte mi? Mevsimlik e, işçilere yönelik olan çalışmalarda eğitim faaliyetlerini mi öncelemekte? E, inovasyonla neyi kastediyoruz diyerek son e, cümlelerinizi de alarak bugünün oturumunu, bu son e, özel oturumu e, kapatmak isteriz. Buyurun efendim.
Evet. E, şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tek tip bir ürün yok. Bunların hepsini biz e, çalışmakta olduğumuz şirketler ihtiyaca yönelik geliştirebiliriz, artırabiliriz. E, bize gelen, hani çalışmakta olduğumuz müşterimiz, evet biz e, mevsimlik işçilerin çocuklarına eğitim, eğitim vermek istiyoruz. Ayrıca kadınların iş gücünü artırmak istiyoruz. Ayrıca gençlerin, özellikle genç bir grup var. Onların aslında yetkinliklerini artırmak istiyoruz. Biz bunların hepsini sağlayabiliriz. Yeter ki ben bu konuda diyebilirim ki bizden e, bize talep gelsin, istek gelsin. Bu konuda kesinlikle bir sınırımız yok. Çünkü ileriye yönelik bankanın özellikle e, en büyük misyon ve hedeflerinden bir tanesi bu. Hem yeşil ekonomiye geçilmesi, geçilmesi hem de tom, toplumda cinsiyet e, eşitliğinin sağlanılması. Tabii genel bunu e, bir program yapalım e, şeklinde değil, özellikle bölge bölge müşterilerimizin e, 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 özellikle faaliyet gösterdiği coğrafyalar bağlamında bunları geliştiriyoruz. E, çok lafı uzatmak istemiyorum ama bizde o kadar çok örnek var ki e, aynı şekilde e, bal parmağın arı koruyucuları için e, özellikle Muğla bölgesinde çok ciddi anlamda bu şekilde bir eğitim programı düzenledik. Yaklaşık beş yıl öncesinde ve şunun etkilerini biz görüyoruz. Şu anda hem kadının hem de gencin özellikle arı koruyuculuğu e, alanındaki etkinliği çok ciddi anlamda arttı. Bu sektör olabilir, X sektörü olabilir. Biz bu konuda e, hatta müşterilerimizin inovatif düşüncelerini bizim kendi ekibimizin de e, know-how'ı, tecrübeleriyle birleştirip e, gerçekten etkisi büyük çalışmalar yapmaya hazırız diyorum. E, ben de e, konuyu çok fazla uzatmak istemiyorum. E, umarım faydalı ve açıklayıcı olmuştur. E, ve ilerleyen zamanlarda güzel çalışmalar e, yapmaya e, devam ederiz.
Ben de sevgili Nazlı Arıkan hocamıza çok teşekkür ediyorum. Aslında bugün aldığımız çok önemli bir ders ve mesaj şu olsa gerek. Sürdürülebilir bir yaşam, sağlıklı bir gıda ve tarım için ve e, sürdürülebilir bir dünya için e, tüm bireyler ve kurumlar harekete geçmiş durumdalar. E B R D'nin bu konuda Türkiye üzerinde yaptığı çalışmaları dinledik. E, ve Nazlı hocamıza çok teşekkür ediyoruz ama bu vesileyle bu organizasyonu gerçekleştiren e, Cemre Hareketi'ne, Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı Tarım Reformu Genel Müdürlüğü'ne, Kibele, Kibele Project'e, C H for Climate Coalition'a ve e, bu anlamda bütün e, zirveye katkı veren tüm paydaşlara, tüm konuşmacılara ve siz değerli katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağlık, huzur, mutluluk ve neşe içinde güzel bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz. Herkese iyi hafta sonları.